Bugün inceleyeceğimiz hisse bedelli kararı alan BFREN. Neden BFREN? Çünkü yorumlarda BFREN'in incelenmesini istemiş bir kişi. Kişiye özel olacak. Bu yüzden katılı üye olmanızı rica ediyorum. Bu tarz videoların devamı katıl üyelerine özel olacak. Yani şu hisseyi inceleyin diyorsanız bilin ki katıl üyesi olmadan o videonun analizi gelmeyecek. Çünkü biliyorsunuz ki bu videoda mesela BFREN'i inceliyorum kişiye özel olarak. Ama 100 kişi belki izlemeyecek bu videoyu. Çünkü niş bir video. Kişinin kendisine istediği bir video, özel bir video. O yüzden katılı üye olursanız sevinirim. Yani şunu da demiyorum, katılı üye olup bir kişi olsa, iki kişi olsa, üç kişi olsa, 100 kişi olsa oradan gelecek para ne kadar para yapıyor? Ama şöyle düşünün, siz de bu videoyu bedavaya izliyorsunuz ama. Yani oradan bedavaya bilgi almaya varken aldığınız bilginin karşılığında bir bedel ödeyip size bu hizmeti veren, sizin ricanızı kırmayan kişiye üye olmuyorsunuz. Her neyse, şimdi 670 lira 50 kuruş bir kapatmış en son. Şu anda da hala piyasa açık. Yani kapatmış derken devam ediyor. Şimdi ona bile laf söyleyecek olan var. Her neyse. Şimdi geçtiğimiz sene 2024 Şubat'ta bu %1125 bedelsiz verdi. Yani fiyatı neredeyse 11, 12'de 1'e, 12'de 1'e düştü. Yani kısaca düz anlamanız için 10'da 1'ine düştü diyelim. Yani bölündükten sonra 1000 liralara falan düştü. Yani 12-13 bin liralarda falan da sanırsam bedelsiz öncesi. Ama bölündüğünde 1000 liralardaydı. Şu anda da 670 liralarda işlem görüyor. Aslında sermayesi bakın 2,5 milyondan 30 milyona anca çıkmış. Ya bu demek değil ki bu şirket kötü bir şirket, 2,5 milyon sermayesi var, dandik bir şirket, asla değil. Hisse adedi de 390 bin, 400 binlerde falandı. Şu anda 4-5 milyonlara çıkmış. Bunun üzerine niye bedelli yapıyor? Bence şu olabilir. Çünkü 12 binlerde olan bir hisse de bizim, senin benim gibi küçük yatırımcının elinde muhtemelen bir tane, iki tane ya da çok çok önceden aldıysa biraz fazla vardır. Zaten hisse belirli kişiler tarafından toplanmış. O kişilere özel bir bedelsiz yapıldığı gibi. Yani şu yanlış anlaşılmasın. Öyle bedelli bedelsiz mi olur? Daha bölünme ne bilmiyorsun diyeceksiniz. Doğru, haklısınız ama şunu demek istiyorum. O kişilere özel derken zaten hisse toplandığı için belirli kişilerin elinde yüklü miktarda var. Atıyorum adamın elinde 1000 tane lot var. Sen şimdi 12.000 liralık hisseye 1000 tane alabilir misin mesela? Ondan bölünüp 10 kat olup 10.000 lot mu yaptırır adam sana? Yoksa senin elinde 10 tane 100 tane varsa onu mu böldürür? 10 tane hissen olsa 10 katı ne yapar? 100, 100 tane olsa 1000 lot yapar yani. Anlatabildim mi? O yüzden şu anda bir de %300'de bedelsiz yapıyor ki, bedelli yapıyor ki muhtemelen bu daha da bölünebilir. Çünkü 122 milyon da küçük bir sermaye ona bakarsanız. Muhtemelen çünkü adam veremeyecek elinde. Atıyorum eskaza 10.000 notu olsa adamın %300'den ne yapar? 3 katı 30 bin, 30 bin lira daha hisseye koyması gerekecek falan gibi durumlar var. Yani Neden bunu bedelsiz yapmıyor da bedelli yapıyor? Yani şunu diyeceksiniz, yatırım yapmak için. İçeriğini okuduğumda da %25'e yatırım yeni bir şey yapmak için, gerisi borç ödemek için. Yani zaten bir yerde bir şirket güçlü de olsa, iyi de olsa, zaten çok iyi şirketler kolay kolay bedelli yapmaz. Bir şirket bedelli yapıyorsa ve sürekli de yapıyorsa, bu şirket için demiyorum, bu daha ilk bedellisi. Bazı şirketler sürekli yapıyor. Size o borcu ödetmek isteyecektir. Yani sen öde diyor. Yani kar da etse bakalım karı var mı? Bak 94 milyonda karı var. 30 milyon sermayesi var. Sermayesinin 3 katı, ödenmiş sermayesinin 3 katı kar etmiş. Hala bedelli istiyor mesela. Defter değeri şu anda bu fiyatına baktığında niye 8 lira 86 kuruş? Yani 9 lira 10 lira ama 690'larda hani şey olarak baktığında FK'sı bak 224. Yani bu şirket bu karla defter değeri bu. Öz sermayesi bu durumdayken defter değeri bu. O yüzden bunun bedellisi belki devam edebilir. Belki elindeki lotları şey yapmayı almayı küçük yatırımcının elinde varsa lot, onları bezdirip bıktırıp almak istiyor. Çünkü herkes giremeyebilir. Dediğim gibi adamın elinde belki 100 lotu vardı, 1000 lot oldu. 1000 lota adamdan şey istiyorsun sen. 1000 lot hani gene verirsin parayı da, atıyorum 10.000 lotu var adamın elinde, ne oldu? 30.000 TL verecek. Bakalım şimdi bölünmede ne oluyor fiyatlarımız şimdi. Diyelim ki 1000 tane hissesi var. Bir önceki bedelliden vesaire geldi 1000 tane. %300 bedelli oranı. Rüçhan kullanım hakkı 1. Hisse son kapanış fiyatı 670 diyelim. Hani böyle kapandı diyelim. Ne oluyor? Hissenin fiyatı 168 lira 25 kuruşlara vesaire düşecek. Şimdi bunu diyecekler ki yanlış hesaplıyorsun. 168'e düşmez falan. Ama bunu daha önce Beşiktaş hissesi de dedi. 2 liralara düşmez, daha aşağı düşer falan, %400 bedelli veriyordu. Ne oldu? Hisse aynı şekilde hesapladık bu sitelerden. 2 liralarda falan bölündükten sonra 2 liralara geldi şu anda da. Yani o yüzden 168 liralarda olacaktır. Çünkü bedelsiz de olduğu gibi %300 bedelli yapıyor. 4'e böl hani 150 gibi olmuyor. Biraz işte 168 lira 25 kuruş. Peki rüçhanımız ne olur onu merak eden varsa rüçhan'da 505 lira bas fiyatı olur rüçhan'ın. Yani 169,5 liradan 505 lira. İşte burada 168 yani 1 lira 2 lira oynayabilir. 675 kapatırsa burada ne demişiz? Aynen 670 demişiz. Onunla mesela 675 de buna da. Bu da bu fiyata gelir. Şimdi bunları da kapatalım. Zaten bak Robert Bosch hissenin %84 hissedarı, %15'i piyasada açık. Piyasa defter değerinde buradaki verilere göre, buradaki veriler biraz da geriden geliyor olabilir diyeceksiniz. Önemli değil, aşağı yukarı en azından bir fikir edinmek için faydalı oluyor. Basit bir şekilde her şeyi atıyorum bilançonun içinde bazen göremiyorsunuz, biliyorsun. Kapalı kalıyor. O neredeydi, bu neredeydi ya da bilanço okumayı da şey yapamıyor insanlar. Bilemiyor, biliyor. O yüzden burası güzel bir ön fikir veriyor. Şimdi bakalım teknik analizine geçelim. Şimdi günlükten bir bakacağım. Şurada bu ise Şu anda temettü de vermiş. 2023'te vermiş en son temettü değil mi? Bakalım. Bak 21 lira vermiş. 22 lira neredeyse net temettü vermiş. 2023'te 2 senedir vermiyor. Ve zaten bu saatten sonra atıyorum adamın elinde 10.000 notu varken bunu da vermez yani. Verecekse daha düşer temettüleri muhtemelen. Kâr da zaten bunu verecek kadar bir şey yok. 2023'te eminim daha fazladır. Şu anda 765 lira. Yani yarın bir gün eğer bu bedelli olacak, bölünecek. Hani bedelsizler de yükseliyor ama bedelli olacak diye tekrar bir şeye gidecek olursa 765 lira bir atak gelebilir. Aşağıda da şuradaki dipleri test ediyor gibi sanki. 630 değil de şuradaki iğneye kadar, yani şuraya kadar ben bir 622 aralığımı bu şekilde belirlerim. Yani şu anda şunu derim, 622 ile 765 lira arasında diyebilirim. Hatta şöyle daha da geniş açıdan bakmak için önce bir haftalığı alalım. Mesela ardından bak şurada da zaten düşen trend yapmış zaten kendine Ekim 2024'ten beri. Bu trendin altında ezmeye çalışabilirler hisseyi. Çünkü burada bak burada da tepe yapmış. Trende demeyelim, bak burada trend şu şekilde aşağı doğru mesela 686'lar bu şekilde gitme eğilimi olabilir. Ama şu 622'ler önemli. Zaten 200 günlük ortalama 538'de. Şöyle aylığa dönelim mi? Aylıktan bakacağım şimdi daha geniş açıdan. Yani zaten hissenin fiyatı yüksek olduğu için bak nerede başlamış asıl yükseliş? Gene Mayıs 2023 seçim döneminde. Hemen buradan bir net bir şekilde bize Fibonacci çektiriyor. Nerede bitmiş hareket? Şubat 2024. Şu anda neredeyse zaten şu benim çizgileri silelim. 0.61'ine 686. Yani bunun altına gelmiş. Yani şu 0.78-61 arasında takılıyor. Zaten şuradaki çıkışta 484'lerde buraya gelir mi bilemiyorum ama 0.78 olduğu için ben burayı işaretlemek istiyorum. İlla buraya kadar düşecek değil. Öncelikle 622'leri test etmek lazım. Şunu da diyen olabilir. Bak şurada yükseldi. Burada 23'ünde başladı, yükseldi ama burada bitti. Tekrar buradan yeni bir yükseliş başladı. Yükseliş başladı diyen olabilir. Onun için de bir Fibonacci çizelim bakalım. Bakın burada da 0.78'de. Demek ki 0.78'de o yüzden tutunuyor diyebilirsiniz. Doğru da olabilir. Doğrudur. Çünkü burada tutunmasının başka bir şey yok. Buraya gelirse tamamını almış olur ama o 622 kırılırsa ben takip etmeye çalışırım. Hatta şuradan aylıkta şöyle bir şunla bak gördünüz mü? Bir kanal oldu burada.
Yani bu kanal alt çizgisi de 500 liralara, yani şu 513, şu 20-50 aylık ortalamaya kadar denk geliyor. Yani bu 50 aylık ortalamaya da dikkate alırım. 50 aylık ortalama neydi? 513 lira. 513 TL. Hatta ve hatta bu trend eğer böyle gelecekse şuradaki bak şu göstereyim. Şundan da gelecekse 421. Ama onun için erken, eğer şey yaparsa bir daha analizini yapmam bu hissenin muhtemelen. Buradan gelecek bu şeyi de dikkate alabilirsiniz. Yani burada neydi? Bak söylüyorum, yazmanıza not almıyorum, not yazmıyorum. 430. Şuradaki dibinde altına geliyor. O zaman aa bak buradaki dibi de geçti deyip aldanmayın. O zaman ne oluyor mesela? Şuradaki 0.78 neydi? Bak 400 lira, gördün mü? Yani şuradaki 493 işte bakalım. 472'ler. 472'ye gelmez. Yani 418'e gelmez. 472'ye gelir. Yani İlla gelecek diye tabii ki de bir kural kaydı yok ama şu anda görünen onu gösteriyor olabilir. Temkinli olmakta fayda var. Seviyeler bunlar. Ama bu 600'ün altı şu 622'nin altına giderse şey yapar. Gündeme girer. Tabi buradan da daha şuraları 1389'ları hedefleyen varsa o da zaman alacaktır yani. O da zaten o zamana bölünmüş olur ki bedelli onaylanmış diye biliyorum. 21'inde onaylanmış. Artık kapı takip etmek gerekecek. Kaptan gelecek haberlerle. Bazen işte şöyle yapıyoruz ya mesela bakın böyle çiziyoruz. Aa bak 2178 TL gözüküyor. Tamam buraya gideceksin. Yani buraya gözükmesi illa buraya gideceği anlamına gelmez. Önemli olan yani geleceğine dair aa bak önü buraya kadar açık gibi gözüküyor demek için bir yol haritası çizmek için yapılabilecek bir harekettir. Ama buraya illa gidecek değil. Mesela şuraya gider. 900'e gider. İşte 1100'e gider. Nasıl diyeyim? 1400'e gider gibi vesaire. Şimdi bir de dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı aşağı yukarı aynı gibi. Çünkü dolar bazlı bayağı yükselmiş. Bak şuralardan benim Mayıs, Haziran'da 12 dolardan 45 dolara gitmiş ya. 12'den 45'e ya. 12,5 olsa 50 dese 4 katı gitmiş neredeyse. Şurada bak mesela. 6'dan 27'ye gitmiş. Yani insanlarda şu var. Ulan 6'dan 27'ye gittiyse 6'dan 27'ye ya da 12'den buraya gittiyse 44'lere 4 katı. Ulan buradan da o zaman 16'dan 2 katı gitse 32, 3 katı 4, 5, 50 lira buraları da geçecek gibi bir algı oluşabilir. Yani böldükleri için de diyeceksin ki bu bir fırsat olabilir diyeceksin.
Bu da mesela 61 dolar bölününce çıkacaktır şimdi. Hani nasıl ki şimdi bu şey fiyatının nasıl diyeyim 670 liranın TL dolar karşı 17 lira, 17 dolar 46 sentse bölündükten sonra ne olacak? Bu 165, 160 kaç demiştik? 168, 170 diyelim. 170 TL mi olacak diyelim bölündükten sonra. 170 TL'nin de dolar karşılığı atıyorum ne olacak? Dolar 40 lira olsa demek ki işte 4 dolarlar, 4,5 dolarlar olacak gibi bir fiyat. Yani bunu buraya gidecek diye dediğim gibi bekleyip beklemek kişinin elinde kalmış diyorum. Dediğim gibi buraya illa gidecek diye buraya böyle bir trend oluyor diye buraya gideceği anlamına gelmez. Belki hiç getirmezler. Belki 10 sene sonra gidecektir. Bak burada ne kadar yatmış bu hisse. Bak burada ne olmuş mesela 2004'te zirve yapmış 35 dolarla ve bu zirveyi daha yeni yakalamış. Bak bu kadar sene sonra ne kadar sene sonra yakalamış? 19 sene sonra bak buralarda bile 13 gene bile yüksek de ama şuradan şuraya bile 9 sene bak. Bak şuralarda mesela birlerden 15'ler mesela bak şurada 5'ten gitmiş. O yüzden zaman yiyebilir. Yani her şey beklentimize doğru orantılı gerçekleşecek anlamına gelmiyor. İnsanlar bunu çiziyor. Aa buraya gidecek tamam. Ben bunu alayım. Bedelli de yapacak. Zaten bölünmüş 17 işte 160 olacak falan. 10 tane alsam buraya gitse 10 tane çarpı 60 dolar olsa 600 dolar. 100 tane alsam 60 dolardan o çok iyi. 100 tanesi ne yapıyor? 170 lira. 17 bin, 17 bin ne ki ya? Bir asgari ücret değil. Bir şey yaparım diyor. Girerim diyor. Giriyorsun. Bu sefer ya olmuyor ya beklentine karşılık gelmiyor ya da atıyorum 10 sene sonra 15 sene sonra oluyor mesela ya da işte atıyorum buraya 20 oluyor ya da 15 oluyor gibi vesaire vesaire. Bakalım buradan gene bu da dipleri, yani şuradaki dipleri takip, buradaki dipler takip edilebilir. Bak şuradaki dibi zaten gelmiş, şu dibe, şu dibe gelmiş, şuradaki dibe takip edeceğiz. Şurada 11.78, 11.78'leri takip etmek gerek ama şurada da zaten mumlarımız şey yapmaya başlamış. Kısa kısa. Şu araya sıkışabilir ama takip etmekte fayda var. 11.78'de ne yapıyor şu anda? Dolar zaten 38.20'lerde. 449, 450 işte bu sebepten dolayı eğer buraya gelecekse dolar bazlı, TL bazlı da o seviyelere gelir gibi gözüküyor. İlla geleceği de tabii kimse bilemez bugünden yarına ne olacak. İnsanlar bunu bir kainlik gibi vesaire gibi algılıyor. Bak aynı dolar bazlı, TL bazlı grafikte yaptığım, şu anda yapmış olsam aynı şeyleri çizeceğim ve orada da TL bazlı karşılıklarını alacak. Bakayım.
Gibi. Evet, benim Bosch Fren'le ilgili söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi bu tarz videoların devamının gelmesi için kişi özel analiz yapmamı istiyorsanız lütfen katıla üye olun ki, çünkü videolardan da bir şey kazanmıyorum. Açıkçası bu tarz katıl üyelikleriyle desteklerseniz benim için çok izlenmesi önemli değil. Eğer bir kişi, iki kişi de izlese, yani bunlara katıl üyesi de olsa, şey yapsa, faydam dokunuyorsa ben ondan da mutlu olurum. Çünkü herkes izlemeyebilir. Yani kanala destekleriniz bu yüzden önemli. Kanalın konseptini değiştireyim mi? Farklı bir konsepte geçeyim mi? Yani analiz videoları izlenmiyor derseniz ne bileyim başka oyun içerikleri olur, şu olur. Yani bilmiyorum işte ne yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.